Ünlü şarkıcı Sinan Güleryüz 3 gündür hastanede yattığını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Durumu hakkında bilgi veren ünlü şarkıcı sevenlerini de uyardı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Özge Özder ile evli olan ve Eva Luna adında çocuğu bulunan ünlü şarkıcı Sinan Güleryüz hastanelik oldu. 3 gündür hastanede yattığını söyleyen şarkıcı durumu hakkında açıklama yaptı. Apandisinin patladığını belirten Güleryüz takipçilerini de uyardı. Hastane odasından selfie yaptığı kareyi yayınlayan şarkıcı 3 gündür arayan soran mesaj atan herkese sonsuz teşekkürler. İnsanın sevildiğini bilmesi çok güzel bir şey. Kısa bir açıklama yapayım istedim. Hastaneye geldiğimde yaklaşık 48 saat önce apandisimin patladığı anlaşıldı. Tüm iç organlara yayılan zehir çok profesyonel bir ekip 2,5 saatlik bir operasyonda tertemiz hale getirdi. Halen mide bulantısı, ateş, ara ara kusma belirtileri yaşıyorum. Ama çok şükür beni seven insanların dualarıyla toparlıyorum dedi. Hayranlarına da mesaj gönderen Güleryüz şöyle konuştu. Gerçekten söylemek istediğim şey, vücudunuz size bir şey anlatıyorsa ne kadar güçlü olursanız olun, ne kadar merhametli olursanız olun, onu dinleyin ve kulak verin. Vücudunuz ile de denemeler yapmayın. Sağlık her şeyden kıymetli. Bunu yeniden anladım. En yakın zamanda tekrar birlikte şarkılar söyleyeceğimiz sahneleri iple çekiyorum. Hepinizi öpüyorum açıklamasını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.